Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün malzeme yoğurdu, evdeyim. Evdeyken dedim. Arkadaşlar şöyle bol baharatlı, güzelce ne soğanı bol. Bugün az dedim. Elim hiç değmedi arkadaşlar yaprak sarmaya. Buraya da böyle yaprağımı çıkarttım. Bugün şöyle şu ufak tencereyle bir yaprak saracağım arkadaşlar. Bu arada da çocuklar uyuyor. Ben de kalktım. Sade bunu gösterebiliyorum arkadaşlar. Hemen bunu dedim sarayım. Eşim de malzeme almaya gitti. Arkadaşlar sizler ne yaparsınız? Sizler ne edersiniz? Ne örürsünüz? Ben bugün evdeyim. Evdeyken dedim ecicik bir böyle bir yaprak sarı vereyim dedim canlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar canlar, yaprağı sardım bitti. Şöyle kamerayı çekecek kimse yoktu. Gülcan yeni kalktı. Elif de daha yatıyor. Arkadaşlar yaprağı sardım şöyle bir tencere. Bu yıl daha ilk defa bir yaprak sardım arkadaşlar. Çünkü niye diye sorarsanız elim devam etti bu yıl. Hiç bugün bir evde kaldım. Hemen dedim gene de arkadaşlar Gülcan da biliyor da
Parmağını göstereyim şöyle. Parmağını arkadaşlar. İyi morartmış.
morardı.
Hani bir dakika bir çevirme yavaş. Arkadaşlar parmağı iyi gitmiş vallahi.
Acıyor. Vallahi gitti gitti de gene de acıyor mu ama gene de arkadaşlar duramadım. Bugün hiç diyemiyor yaprak sarmadıydım. Elimde devam ediydi bu yıl.
O tuğla eline düşürmeyi nasıl becerdin anne?
Kızım öyle yukarı çıkıyorken yukarı şeyi ya babam eşek yaptıydı eşeğin üstüne koyarken nasıl olduysa elime parmağım altında kalıverdi. Yukarı kaldırdım patada koy şöyle koyarken parmaklarım altında kaldı.
Ya.
Allah'tan o kaldı. Canım bir acıdı, bir ağladım Gülcan, bir ağladım, bir ağladım.
Ay kıyamam ben sana.
Tolu tolu döktüm dün vallahi. Akşama kadar şimdi acıyor da yalan söylemeyeyim o kadar şey etmiyor.
Buz koysaydın.
Suyun içine koy dedi babam. Suyun içine sok, suyun içine sok dedi. Soktum ama yine de duramadım. Arkadaşlar canlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler ne diyorsunuz?
Arkadaşlar annem bu arada böyle arası açık.
Bunu.
Ben böyle hani sırayla dizmiyor. Böyle olunca böyle hafiften sulu kalıyor. Anne sen bana iyi mi yaptın kötü mü yaptın?
Vallahi kızım diyet böyle pişirmeyeceğim zaten bunu. Böyle yapmayacağım. Sarayım da dedim hazır dursun. Yarın şey edeceğiz babam bugün kelest almaya gitti evin çatısını vuracağız kızım. Elim değmez dedim. Ablam da yine Allah izin verirse şeye gidecek yarın. Arkadaşlar kontrolü var. Elif'in yine herhalde bir ilacı neydi kızım ne ilacıydı?
M doksan.
Heh, onu alacak arkadaşlar yine bir ihtimal.
Boynundaki şey değişecek.
O da değişecek bir de Dilim dönmedi. Onun için Elif yeniden tekrar belki arkadaşlar yatak olursa bir kaç gün alırlar bilmiyorum. Gene on gün sonra gel dediydi. Hastaneye gidecek o. Onun için hem kontrol hem de işte ilacını alacak ya.
Kontrolü. İnşallah iyileşir de.
İnşallah ben de arkadaşlar sarayım dedim. Yarın dedim Gülcan tek dedim arkadaşlar. En azından gene oh, bilmiyorum. Gelince dedim hemen hazırcana pişiririm. Gülcan yemeğimizi yapıyor arkadaşlar. Elif'le beraber yapıyor da gene de Gülcan'ın videolarını neyledik ben saklayamadım. Böyle iki tencere kızım. Birini hemen şöyle pişirecek. Birini de dedim hazırcana dolaba atayım. Arkadaşlar
Bu arada arkadaşlar ben babamın yanına yardıma gitmeyi çok istiyorum ama gün içerisinde zaten videoları düzenlemek, ondan sonra ablam evde oluyor. Ablam arkadaşlar bazen tansiyon düşüyor, tansiyon artıyor. Hani ablamla da ilgilenmemiz gerekiyor. Evde onu da yalnız bırakmak istemiyoruz.
bir de
Yani ev sürecine geçsek dahi, evde dahi olsa onu kontrol etmek gerekiyor.
arkadaşlar
Yoksa niye babama yardıma gitmeyeyim?
şimdi Gülcan yardım etsin etsin de orada biliyorsunuz çocuk tuvalet muvalet yok. Ta komşunun oraya mesela hani gidip geliyoruz. O da dediği gibi olmuyor. Hele bir şey yapsın sıvasında neyin dediğim gibi bir de akşama kadar arkadaşlar Gülcan oruç gece de kalkıyor. Ben binde bir kalkıyorum. Kalkıyorum desem yalan olur. Ben arada
Kalkmıyor, kalkmıyor.
yok yok arada kalktım.
Bir üç gün önce kalktım babama.
Onda yorgunum. Yorgunum arkadaşlar. Onun için kalkamıyorum. Bir gün ben yalan söylemeyeyim. Bir gün tuttum. Ezen zamanı. Gülcan'dan babası da biliyor. O kadar fenalaştım arkadaşlar. Eşim dedi Hatice dedi. Rahatsızsın tutma dedi. Onun için ben Elif'le tutuyorum desem yalan olur. Tutamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar annem bu aralar,
Her sene deniyorum. İlacımı da içiyorum, şeyimi de diyorum ama gene de şey yapamadım arkadaşlar. Benim bazı arkadaşlarımız diyor ki Hatice Hanım hani gece ilacını içsen olur. İlacımı hepsini hapı içtim. Benim bazen bir sesim gidiyor arkadaşlar. Ses gittiği zaman o zaman hiç böyle konuşma şeyine geliyorum. Ondan sonra yanımda dediğin gibi azıcık bir su hemen alıp ettiğim zaman sesim geri geliyor.
anne artık şu hasta modundan bir çık, şu enerji düşük modundan bir çık.
O iyi oluyor. Olmazsa iyi de.
Arkadaşlar bu yıl, bak bu yıl gerçekten annem bu yıl olsun, geçen yıl olsun, ya modunu değiştirdi. Eski enerjik annem yok. Yerine üzgün, sürekli her şeyden hoşnut olmayan, yani böyle farklı bir kadın geldi. Bu yıl annemi hiç iyi görmüyorum ben.
Kızım herkesin ne derler sana.
Hani tamam bazı kafana taktığın şeyler olabilir, üzüldüğün şeyler olabilir.
Aynen. Onun için
Arkadaşlar normalde annem çok enerjik. Bu yıl ne suratı gülüyor ne bir şey yapıyor. Bir anormal oldu ya. Vallahi benim annem böyle değildi.
olur kızım arada arkadaşlar bazı arkadaşlar ağlıyor beni ağlıyordur gülüyordur kızım onun için işte
Anlıyorum aslında arkadaş, anlamamam değil. Ama sen kendini kaybediyorsun. Kendi sağlığından da oluyorsun.
yo yo o kadar değilim Allah'a şükür iyiyim iyiyim kızım o kadar da değilim niye öyle diyorsun?
Heh.
Vallahi bazen
Lütfen şu artık bir enerjiliğini, gülen yüzlü annem istiyorum ben ya. Böyle somurtkan anne istemem ben. Arkadaşlar sürekli mod videolarda çok fark ediyorum. Modu düşük, sesi düşük. Ama ben hayattan bıktım artık der gibi.
ya kızım işte hayat bazen insana ne diyeyim sana işte oluyor olmasa iyi ama kızım.
Ama her şey kafana takarsan senin sağlığında gidecek.
Yo Allah'a şükürler olsun bir şeyimiz yok. Biraz Elif ablandan başka Allah'a şükürler olsun kızım bir sıkıntımız bir üzüntümüz yok. O da inşallah dediğin gibi sağlığına kavuşur. Bir, ondan başka bir şeyimiz yok. Allah'a şükür mutluyuz, huzurluyuz. Babanla arada şöyle bir tatlı didişme oluyor olmuyor desek yalan. Her evde olan bir şey kızım. Hiç yoktan mesela ecik bizim arkadaşlar hiçbir küslüğümüz yoktur. Bir saniye bile olamaz. Öyle biz hani böyle küsmüş, şuymuş, buymuş durmak. Bizim tartışmamız da öyle böyle bir tartışma olmaz. Ecicik şöyle bir hani ecik şöyle ecik yemeğin içine ecicik acı biber korsun ya.
Dozunu kaçırıyor.
Hemen ecik ağzımızı yakayım bir dakikada geçeyim biz böyle <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Biz yani böyle her evde o her evde olan bir şey.
Öyle olması lazım.
Bazen belki bir şeyden oluyor. Bazen belki sizler için oluyor. Ne bileyim ben işte. Dünya böyle arkadaşlar. Sizler ne yaparsınız? Sizler ne örürsünüz? Sizler nasılsınız? İnşallah sizin de sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Mutlu, huzurlu çoluğunuzla, çocuğunuzla.
Bu arada şu konuya da değinmek istiyorum. Arkadaşlar çok özür dileyerek söylüyorum. Umarım, e, bu konuda bana kızmazsınız. Arkadaşlar, e, annem biliyorsunuz babamın yanında yardıma gidiyor. Yorumlarda çoğu zaman diyorsunuz ki Hatice Hanım çok konuşuyorsun, Hatice Hanım çok konuşuyorsun. Ben hemen onu değineceğim annem, sen hiçbir şey, şey yapma. Arkadaşlar annem arkada videoyu yönettiğinden dolayı konuşma ihtiyacı oluyor. O kim olursa olsun hani böyle konuşması gerekiyormuş gibi anlatmaya çalışıyor. Babam burada iş yaparken hani çok fazla konuşamıyor, konuşmuyor. Annem de o yüzden konuşuyor. Sizlerle sohbet ediyor. Bu sefer de video çok boş kalacak.
Heh. Ah, aynen öyle diyorum arkadaşlar, bir şey diyebilir miyim kızım?
O yüzden.
Şimdi eşim işe odaklandığı zaman arkadaşlar mesela biliyorsunuz ben cevap verirsem veriyor. Bir işe böyle başladığı zaman Eşim genellikle konuşmaz. Binde bir. O da ben de konuşmasam boştan boşa tak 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 o videoyu izleyeceksiniz. Ben de hem sizler için hem kendim için diyorum arkadaşlar. Hem o, orada osanıyorum, hem sizleri sevindireyim hem kendimi diyorum. Ne yapayım, ne öreyim arkadaşlar.
Zamanımı öyle geçiriyorum.
Canlar, ben de sizleri çok çok seviyorum. Güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Kötü yorumlara da dediğim gibi kendi saygımı sunuyorum gene. Gene bir şey demiyorum size de. Herkesin kendi tercihi canlar. Bugünkü videom bu kadar. Kendi mana işte kafa gitti işte dedi Gülcan öyle dedi böyle dedi. İşte bazen kafam takayım takmayayım desem yalan arkadaşlar canlar. Bugünkü videom bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar.